Nilgün Aşağı. হ্যাঁ, ওইটাতে ভাই, ওইটাতে, জি।
আমরা ওইটাতে না ভাই?
ওই যে consul জেনারেলটা।
Sayın Belediye Başkanım, Sayın AK Parti İlçe Başkanım, kıymetli
Bahar etkinlikleri bu kapsamda. Ben hepinize, özellikle Büyükelçime katılımlarından dolayı hep çok teşekkür ediyorum. Fahri Konsolosumuzun ilgilendiği bu organizasyondan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sponsorlarımıza çok teşekkür ediyorum. Destekçilerimize çok, çok teşekkür ediyorum. Değerli başkanıma çok teşekkür ediyorum.
Bugün burada kalpten kalbe mesafeler kısadır. Belki kilometrelerce mesafemiz vardır Bangladeş'le ama bizim tarihten beri Bangladeş'le olan bağımız hem iman bağı hem inanç bağı ve bizim Kurtuluş Savaşı yıllarında Bangladeş'in aileleri, eşleri, kadınları altınlarını toplayarak bizim Kurtuluş Savaşı'mıza katkı sağlama adına yaptıklarını unutmadık. Onlarla olan bağımızın bir yenisini de bugün öğreniyoruz hep birlikte. Biz de Beyşehir Gölü'nde, Abant'ta olduğu gibi bizim nilüfer çiçekleriyle ilgili efsanelerimiz, hikayelerimiz bitmez. Bangladeş'in de bu manada hem bayrağındaki şeyin, simgenin hem de onların da bizim gibi bu nilüferlere verdikleri değerin ortak özelliği olarak kadere bakın ki bugün bahar etkinlikleri çerçevesinde bizim Kültür ve Dayanışma Derneğimizin, Turizm Derneğimizin Mustafa Büyükkafalı'nın gayret ve diyaloglarıyla geliştirmiş olduğu bugünü unutmayacağız. Biz bugünü bu saatten sonra bizim bahar etkinliklerimin kutlandığı gün olarak kutlamaya devam edeceğiz.
Let me also speak from my heart. As the Honorable Mayor has mentioned, the connection between these peoples of these two countries, Turkey and Bangladesh.
Belediye başkanımızın kalpten söylediği gibi ben de öyle devam etmek ve konuşmak istiyorum. Bu iki ülke arasındaki kardeşlik bağları zaten malum. Aynı zamanda bu sene Türkiye ve Bangladeş arasında 50. Diplomatik ilişkilerimizin 50. yıl dönümünü kutladık, kutluyoruz.
Sisters.
Öncelikle kendi adıma, İstanbul Başkonsolosluğumuz adına, Ankara Bangladeş Büyükelçiliğimiz adına şunu belirtmek istiyorum bunların ötesinde. Buraya geldiğimizde şunu fark ettik ki biz yabancı bir ülkede değiliz, kardeşlerimizleyiz.
In Bangladesh, we are not in a foreign country.
Bu sembollerden biri de ve aynı zamanda üzerime giydiğim kalbimin üzerindeki nilüfer çiçeği de aslında bunlardan biri. Dolayısıyla çok mutluyuz ve tüm heyetim de burada benimle beraber. Genel olarak birçok alan giriyor dedim. Bunların içine din giriyor, benzerlikler giriyor, diğer şeyler giriyor. Ama bununla beraber biz birbirimize burada çok benzediğimizi fark ettik. Biliyorsunuz hava bugünlerde biraz gitgelliydi ama bugün burada hava çok güzel. Aynı sizler gibi, bizler gibi gülümsüyor. Biz zaten Türkiye insanlarını Bangladeş'e en yakın insanlar olarak görüyoruz.
And today we can say that this is an unique opportunity for us to be in a beautiful country, in a beautiful area like Beyşehir, and among the most beautiful people that we can ever met, the brothers and sisters of Beyşehir, and that makes us really grateful.
Bugün burada aslında Beyşehir'in en güzel insanlarıyla sizinle burada olmak bizim için böyle güzel bir ortamda, böyle güzel bir etkinlikte mutluluk verici.
Sayın Bangladeş Büyükelçisi Ekselansları Erol
It is done by hand.
teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Yes.
Yusufcan, kaşığı yap, öğret.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın bakmaya gelmez, haydi bakmaya gelmez.